Salla. Her şeye doyum olur da, her şeye doyum olur da doyulmuyor cilvesine, doyulmuyor cilvesine. Hey! Salla! Aman aman, çek, çek. Bu güzellik soydan olur, bu güzellik soydan olur. Öldüm yalvar yalvar, topuktan bağlar şalvarı. Bir o yandan, beş bu yandan, birazcık da ak gerdandan. Seni gidip seni çok özelsin ya. Hani kıskanırlar bebeğim seni, çekemezler güzelliği. Hey! Düşmanlarım çatlıyor, basın basın, ortaklarım patlıyor. Salla salla, oh hey hey.
Hadi lan yallah, salla, salla, kayna, kayna. Dedikoduları sıraladılar, ona buna şuna laf yaptılar. Sizi gidi gidi yamyamlar, çekemiyor beni düşmanlar. Laf yaptılar, söz yaptılar, mahalle inat rezil oldular. Yam yam gibi tüm düşmanlarım, kapımda kaldı ortaklarım. Hey, ortaklarım çatlıyor, düşmanlarım patlıyor. Hadi kaldır kolunu, çatlat düşmanları. Hey, hey. Aman Allah be! Çek, çek, sağa çek, çek, sola çek, çek, sola. Allah, salla. Açtı bu. Aman. Salla, salla.
Ellezî atamına ve cenamnel müslimin. Nimet celullah, bereketi halulullah, şefaati ya Resulallah. Allahümme zid ve la tengus bir hürmetil Fatiha. Abi yemek başlamış.
Tamam. Bir de yemekten sonra alalım hocam.
Tamam, hadi.
Diline sağlık, teşekkürler.
Hemen başla.
Hadi bakalım hep beraber.
Kalmadı içimde aşkından bir zerre, tükendim yar. Yolumuz buraya kadarmış sayende ayrılık var. Elimden gelen her şeyi yaptım, mutlu ol diye kendimi yaktım. Çektiğimin hesabı elbet olacak. Herkes hak ettiği yeri bulacak. Çektiğimin hesabı elbet olacak. Herkes hak ettiği yeri bulacak.
Alkış Allah. Allah Allah. Allah Allah, nazar değmez inşallah.
Seninle yaşanan her neyim varsa unutur yüreğim elbet zamanla. Bir ömür boyunca adımı anma. Bitirdim bu aşkı, bitirdim anla. Seninle yaşanan her neyim varsa unutur yüreğim elbet zamanla. Bir ömür boyunca adımı anma. Bitirdim bu aşkı, bitirdim anla. Elimden gelen hesabı elbet olacak. Herkes hak ettiği yeri bulacak. Seninle yaşanan her neyim varsa Unutur yüreğim elbet zamanla. Bir ömür boyunca adımı anma. Bitirdim bu aşkı, bitirdim anla. Seninle yaşanan her neyim varsa unutur yüreğim elbet zamanla. Bir ömür boyunca adımı anma. Bitirdim bu aşkı, bitirdim anla. Seninle yaşanan her neyim varsa unutur yüreğim, unutur bedenim elbet zamanla. Bir ömür boyunca adımı anma, anma. Bitirdim bu aşkı, bitirdim anla, bitirdim anla, anla.
Haydi bırakmıyorum, devam ediyoruz güzel bir. Ağır yapalım mı bir tane ağır? Hadi yapalım hocam. Hadi. Paşalar yaşasın, erbaplar kazansın, şampiyonlar oynasın. Hey! Babalar yaşasın, erbaplar kazansın, şampiyonlar oynasın.
Salla, salla.
Oh, haydi! Eyvah! Kaldır elleri. Çatlat düşmanları. Patlat düşmanları.
Çek, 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 salla. Harika.
Bir numarasın canım, gözlerine baka yanayım. Dayanamam sensiz olamam. Beni bulacaksın aman aman. Dayanamam sensiz olamam. Dayanamam aman aman. Yanağında gamzesi Gelirim, mahallenin güzeli gelirim, düğünü yapacağım, anacığım, kınayı da tutacağım babacığım. Hadi. Oh, salla. Çek, çek. Evet kaynana ayrılma, bir sallama yapıyor bana kimse. Salla. Aha. Çek anama çek. Çek babana. Salla. Can canlı. Hey. Hey. Salla salla salla. Oh, çıkır. Çıkır. Salla. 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 Aman Allah Allah. Salla salla salla. Hadi çıkır kayna. Çatlat düşmanları.